Vida. Hakem oyunu durduruyor. Faul kararı var. Pinto. Pinto. Karius çıktı. Orgill. Çok tehlikeli bir top. Caner. Burak'a doğru. Ceza sahası içi. Burak döndü. İstediği gibi vuramadı. Pinto. İlhan topu kurtardı. İlhan gitti. Hasan'a doğru şut pozisyonu. Hasan vurdu dışarıya. Korner. Caner. Diaby topla buluştu. Güven sağ kanatta Diaby. Diaby kendi gitti. Diaby bu. Korcan. Diaby ve Korcan. Güven kendisini gösterdi. Diaby. Diaby çalımı attı. Çevirdi. Burak biraz arkasında kalıyor. Pinto. Ceza sahası içi. Elneni. Kaleci Korcan yerde kaldı. Güven pasını verdi Burak'a doğru. Pazdan geldi. Burak topu aldı. Çevirdi dışarıya. Korner. Sedat sağ kanada. Attı topu. Ankaragücü çabuk geldi. Beşiktaş ceza sahasına Hasan. Çalımını attı. Vuruşunu yaptı. Lens. Ceza sahası içine doğru Burak geldi Korcan. Önemli pozisyon Beşiktaş adına. Pas Sedat'tan. Orgill. Karius çıktı kalesinden. Orgill gitti. Karius kalesine doğru koşuyor. Atak devam ediyor. Orgill, bir oyuncu var Ankaragücü'nden. Bir oyuncu çoğalamadı. Şimdi bayrak havaya kalkıyor. Ceza sahası içi. Güven. Dışarı gidiyor top. Diaby. Tekrar Ljajic. Ljajic'ten pas Elneny. Elneny. Ljajic vurdu. Ljajic dokunamadı topa. Diaby pasını verdi. Sağ kanatta Douglas topla gitti. Douglas ortayı yaptı. Kafa. Umut. Şut pozisyonu. Kaleci Korcan. Savunmaya çarpıyor top. Ljajic. Korner.
Sedat.
Ankaragücü'nün oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 3 numaralı formasıyla Sedat Ağçay, giren oyuncu 4 numaralı formasıyla Mehmet Sağ.
Sedat oyundan çıkıyor şu ana kadar sahanın yine en iyi mücadele eden, koşan oyuncularından biri. Yaş 38. Kırmızı kart çıktı ama. Kırmızı kart çıktı. Yabi gitti. Ara topunu attı. Güven açıdar. Güven çevir topu. Kale boş. İkinci pozisyon Diaby, inanılmaz bir pozisyon. Beşiktaş adına inanılmaz bir pozisyon Diaby. Sarı kart Atiba.
Beşiktaş'ta sarı
Maçtaki en net pozisyon dakika 86. Ljajic. Ljajic'ten pas. Umut topu aldı. Umut gitti. Umut karşı karşıya dışarı attı. Bir önemli pozisyonda. 89. dakika. Ankara'da maç bitti.
Değerli sporseverler, stadımızda 12 oyuncuya ev sahibi tribün taraftarı ayrılacaktır.
İki takım birer puan alıyor mücadelede. Ankaragücü 0, Beşiktaş 0.
Misafir taraftarlar stadımızdan daha sonra ayrılacaktır.